Oğlum bu orospu da
Şimdi süper bir iniş gerçekleştirelim arkadaşlar. Herkes hoş geldiniz video.
Şunu izle izle.
Şimdi süper bir iniş gerçekleştirelim arkadaşlar. Herkes hoş geldiniz videomuza. Öncelikle beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Buradan abone olmayı unutmayın, çana sokmayı unutmayın. Bugün bir farklılık olarak ne yapacağım? Başka bir yerden atlayacağım.
O karakteri de ona da bir isim bulalım ya ona.
Buradan ilk kez atlayan YouTuber olduğunuz için arkadaşlar çok şanslıyız beni izlediğiniz için. Oy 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 oy. Patlamaz patlamaz.
Saffet, Saffet mi olsun?
Patlamaz, patlamaz inşallah, patlamaz.
Re Reşen, Alaaddin, Şemsettin, Şehmuz. Böyle biraz daha biraz daha şey bir isim olsun.
Ne olsun?
İnşallah patlamaz.
Böyle ne ne?
Sıttık. Sıttık olsun hocam.
Sıttık. Sıttık yakışabilir bak, sıttık.
Sıddık olur bu arada, harbiden sıttık olur. Ama T ile sıttık.
Sıttık.
Değil aynen. Sıddık.
<laughs> Sıttık.
Yok, sıddık oluyor, değil oluyor bacanak, sıttık.
Hoş geldin baca bu arada.
T ile.
Hoş bulduk bacanak.
Sen de iyice ekipten oldun ha Cem arada.
<laughs> Oldum, oldum değil mi?
Bacanak.
<laughs> Oluyor bir de. Ara yerde kaynadık. <laughs> Ben de gülerim. <laughs> Dur.
Amına koyayım. Bir tane, bir tane normal yok. Amına koyacağım, bir tane normal yok ya.
Ben normalim.
Ben bu kadar yapacağım bir arada görmedim vallahi.
Dur diyor bir de birden dur.
Dur.
Devam.
Tamam. Evet arkadaşlar, sayenizde patlamadı. Teşekkür ederim. Arabam çalışıyor mu diye bakalım. Çalışıyor çalışıyor. Çalışıyor ama usuruyor usuruyor.
Buna parmağını nasıl oynatıyordun lan bunda?
Diğer oyuna geç.
Baksana.
Geldim dur.
Davet atın girer, davet at.
<laughs> Sen ne yaptın oğlum?
Kanka ne bileyim amına koyayım, böyle kaldım sikeceğim ya.
Mouse'un orta mouse'un orta tuşuna bas mouse'un.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Bir milyona var mı?
He yarrak, ben niye bu Discord'un sesini açtım? Götlere.
Kemal, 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 Kemal.
He efendim lan, ne oldu?
Kanka hadi lan bugün Outlast iki lan bir daha lan.
Ya bir siktir git manyak, sildim oğlum oyunu.
Ne yaparsa, ne olursa Outlast iki girersin. Ne olursa Outlast iki girersin.
Bir şey olmazsa.
<laughs>
Nasıl yani?
Hiçbir şey olmazsa.
Salak bedavaya şu an Outlast iki verme sözü verdim.
Yo hep bir şey oluyor ki. <laughs> Bir şey olmama ihtimali yok ki. Bak chat'e yazıyorlar, girmeyeceğim.
Ya of ya. <laughs>
Bak abone geldi, girmeyeceğim. Gir yazıyorlar bak, girmeyeceğim.
Ben, ben yarım saat girdim, aklım gitti.
Ben oynamam oğlum, ben manyak arkadaşlar.
İki yaş küçüldüm.
Ben oyunu oyun dokuz saatte bitiyor, ben beş saatte bitirdim amına koyayım.
Ben de o şey Okan abi gelecek bugün, inanmazsan sorun, bende şey var.
Ne var?
Korku şeylerinde psikolojik sorunum, korku fobiyam var benim.
Korku fobya mı?
Korkudan korkuyorum. Korkmaktan korkma. Vallahi böyle bir şey var. Bunu tartışalım isterseniz. Cahil'de. Korkudan korkma anksiyetesi var bende. Gerçek diyorum. Panik de var. Aynen. Panik bir depres depresiflik de var.
Çaresiz hastalık. Allah göstermesin.
Aynen öyle. Bu, bu konuşulsun.
Peki ya bin T L donate.
Bu oyunlara ne?
bin T L donate.
Artık A D V.
Artık A D V dahil.
<laughs> Ya oğlum yok ya. Oynamayacağım korku ya. Allah Allah. Ya oğlum bir şey diyeceğim.
Sağ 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 sağ.
Siz manyak mısınız? Siz kafayı mı yediniz? Siz oğlum bir insanın korkmasını nasıl eğlenebiliyorsunuz ya?
He manyak.
Allah Allah. Hastalığı bu. Hasta oğlum bu Jurox. Ben size söyleyeyim.
Lan ne alakası var oğlum?
Ben korkacağım buradan bir şey olacak diye.
Bana da zorla oynattılar.
Chat manyağı yazıyor.
Bana da zorla oynattılar. Ben de zorla bitirdim.
Ne nasıl zorla oynattılar?
Ben bildiğin zorla bitirdim. Bırakalım diyorum. Ağlıyorum oğlum. Benim seriyi izle. Ağlıyorum. Lütfen çıkalım oyundan diyorum ya.
E, çıkınca altı F dört çıkıyorsun zaten.
Me Hayır, Mercedes'i elinden alırız diyorlar.
Niye öylesine zorlandın ki? <laughs>
Ben de korktum, devam ettim.
Alırlar ha. Bende alacakları araba da yok ki. <laughs> Alsınlar hadi önü.
<laughs> Ben ondan devam ettim korkup.
Öndeki kiralık giderler şeyle uğraşırlar. Sigortayla uğraşırlar. <laughs> Önüne yine veriyorum iki bin lira ayda. Valla. <laughs> Jordan'ları mı alırız? Çahtesi al. Zaten giymeyeceğim bir de.
Bitti oğlum. Jordan mı kaldı? Ayıplıyorlar artık.
<laughs> Ayıp.
Ayıplıyorlar artık ortam.
Devir tasarruf devri arkadaşlar. Devir biriktirme devri.
Kemal ben saat işine gidiyorum.
Ya bir dur amına koyayım ya. Yusuf dün bunun aklına girdi.
Oğlum ben Yusuf abiye, ben Yusuf abi bu arada Reynmen'in kardeşi olan. Ben Yusuf abiye bayağı bir güvendim, tamam mı? Ben Yusuf abiye güvendim. Saate kolyeye yatıracağım parayı.
Ya bir dur oğlum, sen gaza gelme ya Allah aşkına şimdi. Adam da saat maat gördü iki tane direkt var ya. Abi diyor sana melek söyleyebilir miyim canlı diyor. <laughs>
Adam da şok oldu ya amına koyayım ne diyor bu diyor. Havza alım var mı dedim ya bir ara.
iki bin T L kiralık araç söyle de biz de kiralayayım Kemal. Corsa Corsa. Var ya Özge'de Corsa bir tane. O işte oğlum. Tanıdık işi ama ha. Tanıdık işi çok şey yapmayın, dillendirim.
Bana saati soruyor.
Bana saati soruyor.
Alındı dedim.
E sana, sana bir şey soracağım, sana bir şey soracağım, sana bir şey soracağım. Ha soracağım, ha ha soracağım, soracağım, soracağım. Sen, sen ben sokakta bir şey yapsa sen beni korur musun? Sen beni korur musun?
Korurum, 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 korurum.
Ha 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 korur, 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 korur.
Ha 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 ha.
Niye bu Discord'un sesini açtım? Götlere.
Eller kader kıymet bilmiyor anne.
Bak. Bak.
Oğlum Cyber sen geri zekalı mısın lan?
Şu gözlük düşmese. Ya oğlum bir yapmayın lan! <laughs> Bu ne oğlum?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Şuradan güzel bir ok gitsin artık ya.
İleriyi tarıyorum.
Bak. Bana koyayım böyle işin ya.
Cevapladım ve hakkımız kalmadığı için alarm başladı.
Öncelikle
Oo Şurox.
Var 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 var.
Ben üç gün yayındayım bak. üç gün yayın açacağım. Cuma, cumartesi, pazar.
Nasıl yani? yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki saat yayın mı amına koyayım?
E benim nikahı ne yetmiş saat yayın oğlum şey ya. Yani üç üç günde uyuyacağım uyuyacağım yemek yiyeceğim. Bir de duşa girerim. Ondan sonra bir belki Özge ile biraz Nintendo oynarız. Zaman geçiririz. Ondan sonra bir de sabah kahvaltısı da yaparım. Sonra kalkarım bir de ofis R C ofisine girerim. Orada bir toplantı mopla kesin bir şey olur.
Tamam.
Bir de akademiyle ilgili bir muhabbetler falan var. Akşamına erken yayın mı açsam lan şu ne siz sonra ona da laf ediyorsunuz.
Siktir et oğlum lan, erken yayın. Yorulma oğlum, bu, bu, bu aralar zaten yoğunsun.
Öyle mi? He.
Hayır ben, sen aç oğlum istersen istediğin saatte aç, onda sıkıntı yok da. Bünyene yazık oğlum, açma yani. Böyle ge- ben sana saat söyleyeyim mi açacağın saat?
E sana bir şey soracağım, bir şey soracağım, bir şey soracağım, bir şey sor, bir şey sor.
Ha, ben sana bir şey söyleyeyim, ben sana bir şey söyleyeyim sen.
Sen söyle, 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 söyle.
Ben sana yirmi bir otuz değil mi? yirmi bir otuzu aç, yirmi bir otuzu aç ha.
Söyle, söyle, söyle. yirmi bir oldu.
Ya ya yirmi bir otuz, yirmi bir otuz.
Ben, ben sana bir şey soracağım. Ben sana bir şey soracağım. Şimdi benim ben, ben, benim bünye zayıfladı, sen bana bakar mısın?
Sor, sor, sor. Bakarım, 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 bakarım.
Bakar, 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 bakar.
Bak.
selamun aleyküm arkadaşlar.
Lan böyle mi? Oğlum adamları manyak mısınız lan siz?
Bana para ver.
Vereceğim gari.
Gula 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 gula.
Kemal bak burada medikit. Şu
Kaçabileceğini sandın ınk evladı.
Bana ne?
Nerede Amdin mi be? Bir gelin, bir gelin Allah aşkına. Al sana korku oyunu al. Bu ekiple olan korku oyunu da bu yani al. Yanıma gelin Allah aşkına.
Few moments later.
Hiç böyle oynayan oldu mu acaba şu oyunu? Benim merakım bu yani harbiden.
Gerizekalı buradan gitmek istiyor, kapıyı blokladım.
Ben şuradan gireyim. Bura nereye gidiyordu?
Hep. Sen gel.
Merhabalar.
Ulan sen nereye?
Ulan adamlar buradaymış, söylesenize. Bu kapı nereye aç? İçeri açılmıyor muydu Ferit bu?
Oğlum okuma odası neredeydi lan? Okuma
Kanka yukarıdaydı kanka. Asiktir kilitledi bizi buraya.
Ar-
Ben dışarıda kaldım. Ben de.
Kilitledi bizi buraya.
Ben de. Beni de. Beni de al, beni de. He buraya.
Ya geri zekalı bu çocuk. Ben de korktum amına koyayım. Ulan mouse'u çıktı. Ulan mouse'u çıktı ya. Ver bakalım meşaleyi.
otuz iki tane attım sana.
Aa bu bizim simgemiz mi olacak acaba?
otuz iki. Bak şu şöyle bir şey aklıma geldi Eraycığım.
Abartma istersen.
Evet.
Meşale.
<laughs> ya ya. Aha, ya.
Allah.
Ben de bir espri yapabilir miyim?
Tabi tabi.
Bakın burada elimde kazma Ali.
Oğlum bu nasıl bir map? Bu hangi oyun lan? He. Oha, renk atınca oyuna bir şey olmuş lan. Bu gibi bölümlerin devamını gelmek istiyorsanız <laughs> iki yüz bin like alırsam iyi olur. Güzel, güzel, güzel. Bu YouTube kanalı gerçekten benim de hoşuma gitmeye başladı. Seri abone olalım, abone olalım, abone olalım, abone. Bir şey soracağım, bir şey soracağım size chat, bir şey soracağım, bir şey soracağım, bir şey soracağım size. Size bir şey soracağım, bir şey soracağım chat, bir şey soracağım, bir şey soracağım, bir şey soracağım. Bir şey, ha sor, sor, bir şey soracağım. Ben, ben mesela YouTube kanalına ben abone olur musun? Abone olur musunuz? Sevginizi verir misiniz diyor ya. Ya yemin ediyorum bittim orasına ya. Adamına hani like, benimle sevginizi paylaşır mısınız? İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Her yerden silvesi bir de burada hani.